Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft arkadaşlar çok farklı bir şeyle karşınızdayım. Ee, şu ana kadar arkadaşlar hani ben çok harita oynadım, hani e, çok şeyler yaptım ama arkadaşlar hani bu hiçbir şekilde arkadaşlar şu ana kadar oynadığım hiçbir haritaya benzemiyor. Ve hani şu anda gerçekten çok çok heyecanlıyım çünkü hani gerçekten arkadaşlar hani bazı resimlerine falan filan baktım, bu gerçek olamaz dedim yani. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar e, ve E, oyunun e, şeyini yani e, resimlerini falan filan gördüğümde gerçekten çok güzeldi ve ben hani arkadaşlar her geçen gün daha da güzel haritalar, böyle daha da arkadaşlar güzel, daha da konulu böyle haritalar oynamaya çalışıyorum. Yani benim arkadaşlar bir sonraki yüklediğim haritam e, önceki haritalardan daha güzel oluyor. Yani her geçen gün daha da kaliteli böyle haritalar arayıp çekmeye, oynamaya çalışıyorum. Ve arkadaşlar hani e, bu bulduğum e, harita ise arkadaşlar normal bir <laughs> haritaya benzemiyor. Çünkü hani resimlerine falan filan baktığımda hani bildiğimiz arkadaşlar Minecraft'ı başka bir e, boyuta taşıyıp Minecraft oyunu yapmış gibi yapıyor. Yani gerçekten inanılmaz güzeldi ve e, İngilizceyi seçelim ve e, hemen başlayalım. Bu arada arkadaşlar eğer bu e, oyun... Oha. Bu arada <laughs> arkadaşlar bu e, Minecraft e, haritada ya da oyun diyelim. Minecraft, bu arada arkadaşlar bu haritamızın ismi e, Minecraft arkadaşlar unutulmuş kitap. Ve hani e, eğer ilk bölümden bitmezse arkadaşlar bu oyun, e, ben bu oyunu arkadaşlar böyle e, diğer e, hani bitirene kadar e, çekmek istiyorum. Eğer siz de arkadaşlar çekmemi istiyorsanız lütfen sadece iki saniye başından videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve videoyu beğenen herkes inşallah yıl boyu sınavlarından yüz alır. <laughs> Şimdi abi çok güzel bir şeye benziyor ya. Story diyor, hikaye diyor. Oo abi hikayeli arkadaşlar, unutulmuş kitap. Oha, ciddi misin? Abi çok güzel.
After several hours wandering in this dense and dangerous jungle, we arrived at a large Remains of old camps seem to confirm the stories of Antonio del Rio, who claimed to have taken this route a few years ago during his expedition.
Tehlikeli bir e, orman varmış sanırsam. E, çok önceki zamanlarda falan filan diyor.
Sculptures, but nothing that suggests the presence of a temple. The crew is already complaining to Professor Stevens' first officer, claiming that they would be mad to get involved in such an expedition. To be honest, gathering so much gold and so many resources just to find a book in a cupola seems to be a madman's plan indeed.
Hmm.
Stevens is an honorable and trustworthy man, though, and I remain confident that this expedition will allow us to share the treasures, both tangible and intellectual, of the ancient civilizations of South America with the world.
Oha. Oğlum çok güzel. Arkadaşlar çok güzel haritaya benziyor. Hani e, adamın <laughs> aksanı çok farklı olduğundan dolayı pek bir şey anlayamadım ama hani e, çok tehlikeli ormanlar falan filan varmış. Böyle tapınak tarzında şeyler varmış arkadaşlar ve onları keşfetmeye mi gideceğiz acaba? Abi şu anda arkadaşlar <laughs> ciddiyim çok. Oha! Buraya geldik. Yayımız var.
I have to find this book Stevens was
Benim kitabı bulmam lazım diyor. Ve onu incelemem lazım diyor.
Footsteps. This temple bears a strong resemblance to the one I saw in the explorer's drawings.
Benim strong- Benim hayallerimi takip etmem ne gerekiyor diyor sanırsam. Drawing, çizmem mi gerekiyor öyle bir şey. Oh abi çok güzel ya. Abi şuna bakar mısınız? Abi en son bizim e, köyde bu tarz bir şey vardı. <laughs> Abi parkur mu yapacağız? Ar
These blocks are scattered With asperities.
Abi çok güzel, bloklar beni korkuttu diyor.
Guess it's time to climb.
Abi çok güzel. Bir dakika, buradan gitmeyeceğiz sanırsam. İçine giremiyoruz. Bakın şöyle tepeye yok, çıkamıyor. Ha bir dakika, şuraya mı gideceğiz bakalım. Arkadaşlar çok güzel yapmışlar ya. Bakalım şöyle tepeye doğru çıkmaya çalışıyorum. Buradan ee, buraya bir dakika, buradan böyle, buradan hop şuraya aynı çıktık abi. Abi çok güzel yapmışlar ya. Bakar mısınız abi? Bakayım şunların içinde bir şey yok sanırsam. Hmm. Bir dakika, burada bir şey var. Oha abi. <laughs> Abi müzikler falan efsane. Kapanmaz değil mi bu? Tamam. Arkadaşlar daha önceden bu tarz tapınak haritası oynamıştım. Aynı o tarz ve sağ blok, take the block left diyor.
These blocks seem really heavy. I may be able to lift
Nasıl? Yani çıktık, bir dakika. Buradan ee, parkur mu yapacağız? Ha bir dakika, şu. Tamam. Bastım. Ya burası açıldı galiba. Yo bakayım. Yo zaten burası böyleydi. Abi oha, iskeletler falan. Oha abi oynatabiliyoruz. <laughs> Abi ciddi misin? Ha bir dakika, bunları buraya getireceğiz. Tamam anladım. Arkadaşlar bunları oynatabiliyoruz abi, ciddi misin sen? Abi iskeletleri oynatıyoruz. <laughs> Abi şu anda çok heyecanlandım. Bir dakika, bunları vurabiliyor muyuz şöyle? Aha vurunca Aa, kırılıyor. Tamam pardon pardon pardon. Pardon tamam. Kafayı şey yapmamız lazım. Hadi. Hadi. Şöyle. Ne olur ne olur. Hadi. Hadi. İskeletin kafası ne olur hadi. Ve işte bu. Oldu mu? Şöyle bir kere daha vurayım, tamam. Şimdi buradakini tamam. Kapı. Abi çok güzel. <laughs> Arkadaşlar şu anda inanılmaz heyecanlandım. Bir dakika, açıl açıl açıl. Koş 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 koş. Kapanmaz değil mi? Tamam kapanmıyorum. Ee, I can push the blokları e, iteleyebilirim diyor.
push these blocks.
Ciddi misin abi? Bakayım bunlar.
I should hold myself onto these edges and vines.
Oha! Abi bunları itekleyebiliyoruz. Vursam? Böyle vurunca. Yok. Ee, şöyle hadi abi itekle. Şöyle yapsam. E, bunu bir dakika böyle itekliyor. Bir dakika şey yapsam, bir dakika bunu bir şey yapalım. Şimdi bunlar iteklenmiyor sanırsam. Burada bir şey, bu ne? Yok burada bir şey yok. Abi burası arkadaşlar değişik bir tapınağa benziyor. Yani böyle tehlikeli garip bir şeye benziyor. Hmm. Buradan sanırsam bunu ee, bir dakika böyle yapsak, burayı iteklesek bunu her türlü hiçbir şekilde burayı itekleyemeyeceğiz herhalde. Bir dakika şuradan şöyle bir atlasam tamam. Buradan hop şöyle bir atladım. Buradan böyle atladım. Ee, burada ne yapacağım? Bir, oha şurada bir şey var. Bir dakika. Hop atladım. Aha. Zümrüt aldık. Oo abi. Değişik şeyler buluyoruz bu sırada. Bir dakika şöyle tepe. Abi aşağıya düştüm. Vallahi aşağıya düştüm.
Şimdi e, burada merdiven var ve buralarda gizli bir şeyler var mı acaba arkadaşlar? Onlara bakıyorum ama har- abi müzikler çok efsane ya. <laughs> Abi çok heyecanlandım şu anda arkadaşlar. Hani gerçekten hani e, en son böyle bir harita, bu tarz bir harita yıllar önce oynamıştım. E, bir yılı geçmiştir. Ve zaten arkadaşlar o haritayı biliyorsunuz ama harita yüz binlerce izlenildi. Gerçekten çok çok beğenildi arkadaşlar. Ve ilginiz için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi ee, sanıyorum ki şu tepeye çıkacağız ama nasıl çıkacağız tepeye acaba? Bir dakika, bu bloğu diyelim ki şöyle itekliyoruz abi. Bak şöyle şöyle. Tamam, itekle. İt, daha fazla ileri gitme. Aynen, buradan ileri gitmiyorum. O zaman şuraya şöyle çıksam. Buradan da e, şu tepeye çık çık hani orada bir şey var. Oraya bir şey yapacağız. O zaman e, ne yapalım mesela? Hmm, arkadaşlar şu anda aklımda deli sorular var ya. Vallahi bile aklımda şu anda deli deli sorular var ve ne yapacağım şu anda inanın hiç bilmiyorum. Şu anda ne yapacağım? Hani ben burada ne yani ben burada ne yapacağım abi? Buralardan falan mı, böyle mi? Bakayım, buraya tırmanıyoruz ha, tamam tırmandım. Ee, şöyle. Tamam, buraya geldim. Burada bir şey yapacak mıyız? Burada bir şey yapmayacağız sanırsam. Ee, böyle çıksam yo. Arkadaşlar şu anda bildiğiniz burada kaldım ya. Vallahi kaldım burada. Çok zor, çok zor, çok zor. Bir dakika. Şimdi. Ee, ha bir dakika, şurada bloklar var. Bir dakika şöyle. Şu blokları vursam oynatabilir miyim acaba? Tamam. Şöyle bir sağ sol tık vuruyorum. Bir dakika şöyle yayla vayla vuruyorum. Şöyle bir vuruyorum. Yok. Hmm. Evet arkadaşlar döndüm. Hani e, oyunda şöyle bir şey yapmışlar. Ben daha bunu yeni keşfettim arkadaşlar. Hani oyunda e, ne yapacağımızı falan bilmezsek arkadaşlar, hani e, şu soru işaretini elimize aldığımızda nereden ne yapacağımızı falan filan bize arkadaşlar şöyle işaretlerle e, söylüyor. Yani mesela buraya çıktım. E, bu arada arkadaşlar buraya gelmem benim bayağı bir uzun sürdü, o yüzden dolayı büyük ihtimalle orayı keserim yani. Buraya çıktım, buradan buraya şunların üstünden falan filan derken, buradan böyle falan derken arkadaşlar buraya geldim sonunda ve gerçekten çok güzel bir şey yapmışlar. Bir dakika.
Mm, this rope seems flimsy.
Bunun üstüne kal diyor. Kaldım. Şunu da bir dakika arkadaşlar. Bu arada bu yardım şeyi. Bunu elimize almayalım. Ee, zorlandığımızda falan alırız ve diyor ki şimdi ee, stand on the pressure plate'in üstüne kal diyor. Arrow shot the cut rope. He tamam. Hop. Oh. <laughs> Süper, tamam. Ee, şimdi ne olacak abi? Bir dakika. Arrow shot the cut e, ipi kes dedi. Tamam, ipi kestik. Başka ipi kesecek bir şey yok sanırsam. Tamam şimdi buradan e, kutulardan falan bir dakika şöyle bir bakalım bakalım arkadaşlar. Şöyle tam buraya geleceğiz. E, buraya tekrar bastım.
Bir şey olmuyor. Tamam şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Şurada zaten belli bir parkur var yani. Böyle hop gideriz, tamam. Ha bir dakika. Ha bir dakika şuradan tam şöyle çıkacağız arkadaşlar. Ve buradan hop şöyle, tamam. Şimdi burada ne yapacağız abi? E, buradan şuraya atlayacağız herhalde. Buradan ee, şuraya mı atlayacağız?
Gems like that are sure to be valuable.
Yo. Hop şöyle düz hop işte bu, tamam. Buraya geldik. Şimdi buradan şöyle mi yapacağız? Bunları ha, tepeye çıktık. Ha, şu sarmaşığa mı tutunacağım acaba? Ha, aa, tepeye çık <laughs> tepeye çıkıyoruz. Find the third page.
I need more clues.
dört tane sayfa bul diyor.
I should climb this wall or explore the cave down there.
Ee, dört tane sayfa. Abi bir dakika, kırmızı siyah bir nokta var orada. Bunlar ne acaba? Hop iskeletler falan var, çok güzel ya. Bir dakika gidelim bakalım şu e, siyah noktaya doğru gidelim. O bir dakika tekrar bu aş- Oo, oha başka bir yere geldik. <laughs> Başka bir yere geldik, tamam. Ee,
This place is so dark.
burası çok karanlık bir yer diyor. Abi harbiden karanlık yani.
What's the point of building a bridge here?
Bakalım. Abi garip sesler geliyor. Vallahi garip sesler geliyor, korkuyorum abi. Aşağı atlasam ömür boyu. Abi bir dakika şu yanlardan gideceğim herhalde. Tamam. Bir dakika bakayım şöyle bir. Göstermiyor arkadaşlar. Bir dakika, siyah bir nokta diyor. Tamam. E, sanırsam dört tane sayfa bul dedi. Tamam, buralarda dört tane sayfa herhalde. Bir dakika şimdi. Buradan şöyle. Hop. Evet. Ee, sarmaşık varmış abi. Vallahi arkadaşlar bir an ağlayacaktım. Vallahi bir an ağlayacaktım. Abi ama çok şey yapmışlar ya. Böyle ne bileyim. Çok zor ya. Hiçbir e, daha önceden yaptığım hiçbir şeye <laughs> benzemiyor yani. Bir dakika şöyle gidiyoruz. Tamam, çık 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 çık. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abim. Tamam ve işte bu, tamam. Şimdi buradan hop şöyle atladım. Buradan hop şöyle. Hop şöyle atladım abi. Çok güzel. İşte bu. Hop şöyle eğilerek çıktık. Çık zıpla bir daha. Ee, buradan şimdi direkt oraya mı atlayacağım? Atladım. Tutun tutundum. Vallahi tutun. Tamam. Şimdi. Bir dakika, bu sarmaşıktan tepeye... Oha, bir sarmaşıktan oraya mı atlayacağız? Abi ciddi misin? <laughs> Ben hop tutundum sarmaşığa. Zıplayarak çıkıyorum. En tepeye bir çıkayım bakalım. En tepeden oraya atlamaya çalışacağız herhalde. Hop bir dakika. Oha yan, yanına bir dakika. Oha hop atladım. İşte bu be, işte bu. Tamam şimdi. Ee, burada garip şeyler var bakalım. Arkadaşlar şu anda vallahi billahi şu an çok böyle bir yandan korkuyorum, bir yandan çok heyecanlıyım çünkü hayatımda ilk defa bu kadar güzel bir e, değişik bir harita <laughs> oynuyorum yani. E, buna mı basacağız? Hmm. Demek ki ona basmayacağız abi. Şey yapacağız o zaman. Kutuları falan mı oraya götüreceğiz bir dakika. E, aha bir dakika. Bulduk.
We steadily progressed during the last couple of days, each one filled with new discoveries, gorgeous ruins, and ancient Today we discovered that the was a town for closely examine the culture and way of life of these extraordinary.
Aa bulduk. Abi. Bunlar arkadaşlar daha sonra okuruz. Ben bir an önce dört tane sayfa bulmam lazım. Bir tanesini bulduk bile abi. Şu sayfanın güzelliğine bakar mısınız? bin sekiz yüz otuz dokuzda yazılmış ve page otuz iki. otuz ikinci sayfa.
Professor Stevens is still figuring out how they managed To build structures that large with such rudimentary tools, and with pure manpower alone.
Tepeye çıkayım. Hop, tutamadık bayağı. Şöyle çıkalım bakalım. Siyah noktaya gidiyoruz abi. Arkadaşlar tapınaktan tapınağa geçiyoruz ya. Vallahi bayağı bir tehlikeli ol- olaylar yapıyoruz yani şu anda. Kendimi hazine avcısı gibi hissettim. Şimdi o tepeye nasıl çıkacağız? Tepede bir yerdeymiş orası. Hmm. Ee, arkadaşlar ara sıra da böyle bir değişik sesler geliyor yani ve beni ürpertiyor açıkçası. Bir dakika, şu tepeye, şu ağaçtan mı çıkacağız abi? Şöyle hop, bir dakika, yok değil. Şunu elime alsam gösterir mi? Göstermiyor. Ee, bir dakika, burada gizli bir şey var galiba. Ha bir dakika, burada elmas var. Ama elması nasıl alacağız? Demek ki arkadaşlar ara sıra bu tarz böyle gizli şeyler oluyor yani. Şimdi ee, o tepeye nasıl çıkacağız abi ya? Bir dakika, şuralardan falan filan bir yerde vardır büyük ihtimalle onun şeyi de. Bakayım. Şu ileride olabilir mi? Ee, bir dakika, şu ağaçtan olabilir belki. Şöyle ya da adam akıllı bir yol da olabilir yani, bilmiyorum ama böyle vere gidiyoruz bakalım. Buradan hop şöyle atlayamadım. Bir dakika şimdi. Hmm, ha bir dakika, burada yol var. Tamam, burada yol var. O zaman şöyle yapacağız. Şuraya çıktım. Atladım. Çıktım, tamam. Hop şöyle. Hop işte bu, çıktık abi, tamam. Şimdi geldim buraya. Sayfa acaba? Oh bir dakika, bu parkurun sonunda mı acaba? Bir dakika bakayım, şöyle gösteriyorum. Göster tam gösteriyorum. Oo bir dakika. Ha, abi yapma. Ha tutundum. Tutun. <laughs> Abi tutundum, vallahi tutundum. Oyun, abi oyun kendisi tuttu büyük ihtimalle onu. Elimizde tutmuş gibi abi, çok güzel ya, bir dakika. Gidiyoruz arkadaşlar, şöyle bakalım. Herhalde parkur yapacağız şimdi. Ya bir, bir dakika. Böyle. E tamam, buraya geldik. Ee, buradan buraya atladım. Geri mi döneceğiz herhalde şu an anlamadım ama bir saniye şöyle bir tepeye çık abi şuradan. Aman abi. Gözünü seveyim, bu garip bir şeye benziyor. Yapışkanlı bir şeye benziyor abi. Şimdi buradan tırmandım. Buradan hop şöyle. Buradan çık, tırmanamıyoruz. Ee, yanlamasına bir yol var. Tam şöyle hop atladım. Hop çok güzel abi. Burada ne yapacağız şimdi? Aşağıda iskelet reis var. Ee, buralarda garip şeyler var. Bir dakika, şuradan tepeye çıkamıyoruz herhalde. Ha, tamam buradan çıktık abi, tamam. Ya buraya gidilmiyor. Şimdi ee, buralarda bir yerde mi acaba o yapraklar? Şöyle bir... Hadi abi çıktım, tamam. Bir dakika, şu içeriye falan, içeride falan mı acaba yaprak? Ya bir içeri atladım ha. Vallahi atladım gittim. Şimdi buralarda, abi bir dakika, elmaslar var burada, tamam. İki tane elmas. Aa, açıldı burası.
What's hidden here?
Bazı saklanan şeydi abi, çok güzel yapmışlar yalnız ya. İki tane en zümrüt bulduk mesela. Aha. Ha bunlar şey şifreler. Tamam, bu ortaya açacağız. Abi bir dakika. O zaman şu parçaların hepsini böyle koyacağız arkadaşlar. Götür abi parçayı. Hadi bakalım. Tamam. Şimdi buna basarsam açıldı bile. Tam girdim. Ee, bir dakika şurası. Garip bir parkur yeri abi. Tamam şöyle çıkarım. Buradan böyle yaparım. Hop şurayı tut tutunamadım. Bak şurada bir yaprak. Bir dakika bir şey aynı. Aa burada bir tamam. Şey var abi orada. Şöyle gidelim o zaman. Orada bir basınç plakası var. Şöyle. Hop böyle tamam. Bunu başarabiliriz arkadaşlar. Bunu başarabiliriz. Hadi tutundum. Hop şöyle tutundum. Ta bastım. Ne oldu? Bastım. Ok çekeceğiz tamam. Ee, ok çekip ne yapacağız ama? Ha, bir dakika şunu düşürdüm. Ee, bir şey oldu mu? Orada bir şey açıldı herhalde. Ha, açıldı aynen tamam. Şimdi buradan içeri girdik. Abi çok güzel yalnız ya. Oyun bütün seçimleri bize bıraktı neredeyse. Şimdi diğer zümrütü aldım. Şöyle o abi burası sakat yerler ya. Vallahi arkadaşlar buralar sakat yerler yani. Bir dakika şimdi. Buraya herhalde gidemiyoruz. Eee, böyle atlasam bir dakika şuraya geldim. Şimdi buradan en aşağıya mı atlayacağım? Atladım abi. Abi gözünü seveyim, burası da neresi böyle? Bir dakika. Ee, şimdi burada arkadaşlar bir e, kağıt olması lazım. Bir kağıt olması lazım. Şimdi bir dakika şurada parkur başlıyor herhalde. Şöyle bir tepeye çıkalım bakalım. Bir dakika şurada da bir yer var. Hop atladım. Abi bir dakika basınç plakası var tamam. Oraya çıkacağız abi. Oradan e, etrafa ok atacağız. Bir dakika şimdi buradan e, ilk olarak bir dakika şuraya atlayabilir miyim? Atlayamam. Ee, evet arkadaşlar geldim oradan. Şimdi buradan hop şöyle abi tamam. Şimdi buradan hop bir dakika içeri girdim ve aynen bastım. Şimdi bütün hepsini, bütün bunların hepsini devireceğiz abi. Şöyle hop hepsine şöyle ok atıyorum tamam. Burada atılacak bir yer var mı? Başka atılacak bir yer yok sanırsam abi. Tamam şöyle bir etrafıma bakıyorum arkadaşlar. Sanırsam yok aynen. Oku çekilik zaten. <laughs> Oku çekilik gidiyorum. Tamamdır herhalde atılacak bir yer yok. Şimdi buradan e, aa, o bir dakika zümrüt aldık tamam. Şimdi buradan bir dakika şuraya çıktı. O bir dakika diğer yaprak aynen. Aldım.
Finally! Antonio Del Rio was right!
Ve page on dört.
By yesterday's end, near a wet and green hill, old ruins of a temple appeared before our eyes.
Şimdi buradan nasıl çıkacağız abi? Buradan çıkmamız lazım. Hmm. Şimdi buradan nasıl çıkacağız acaba?
How magnificent!
Şöyle bakıyorum etrafıma.
Further down, more ruins told the story of a people who fled the area.
Ee, bir dakika şurada bir tane zümrüt var. Acaba bir dakika o zümrüte doğru bir çıkalım bakalım şöyle.
Structures rose majestically through the Amazonian jungles.
Evet arkadaşlar döndüm. Ee, buradan arkadaşlar e, okum şuradaki olan şeyi vurdum ve burası arkadaşlar açıldı. Şimdi buradan aha aynen iki tane arkadaşlar e, iki tane temple diyor.
I could see houses surrounded by two temples. Maybe I'll get some clues about the people.
İki tane Ee, zindan tarzı bir şey var ve oradan da arkadaşlar ikişer tane yaprağı bulacağız. Acaba ben şeyi çok merak ediyorum. İki tane yaprağı bulduktan sonra acaba arkadaşlar e, neler olacak yani, acaba değişik canavarlarla mı savaşacağız yoksa daha farklı böyle bir diyarlara falan filan böyle kalelere malelere mi gideceğiz? Cidden arkadaşlar çok çok merak ediyorum ve hani bu tarz haritalarda gerçekten inanılmaz güzel şeyler oluyor yani. O, o zaman arkadaşlar yavaştan videomuzun sonuna gelelim ve buradan e, konuşan elemanı arkadaşlar kalplerimi yolluyorum. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir ve bunu arkadaşlar seri olarak düşünüyorum. Eğer arkadaşlar bunu seri olarak gelmesini istiyorsanız lütfen sadece iki saniye başından videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle güzel beğeni sayısı gelirse, şöyle bir on bin on beş bin beğeni gelirse arkadaşlar seriye tam gaz devam edeceğiz. Ve arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.